Şimdi bir bağlantı gerçekleştirelim. Rusya-Ukrayna hattında yaşanan son durum nedir? Bültenin bu bölümünde bir de ona bakalım, ona yer verelim. Kuzey Kore'nin Rusya'ya destek için gönderdiği Kuzey Koreli askerlerden hayatını kaybedenlerin sayısının daha önce açıklananın çok üstünde olduğu belirtiliyor. Rusya'dansa Kiev'e yönelik yeni saldırılar var. Peki sahada şu an neler yaşanıyor? Bu saat itibariyle öne çıkanlar neler? Hemen Kiev'e bir dönelim. Gazeteci Deniz Berktay'la konuşalım. Deniz merhaba. Şimdi sahadaki E, hareketlilik asla bitmiyor. Tansiyon daha da artıyor. E, neler aktaracaksın? Karşılıklı durumlar böyle. E, bu saate itibariyle öne çıkanlarda neler var?
Evet, şimdi Kuzey Kore konusundan bahsettin, onunla başlayalım. Ee, Kuzey Koreli askerler meselesi. Güney Kore İstihbaratı diyor ki, Güney Kore İstihbarat Teşkilatı e, bu savaşta, Rusya-Ukrayna savaşında hayatını kaybeden Kuzey Koreli asker sayısının daha önceden açıklananın çok üzerinde olduğunu söyledi. Ee, Güney Koreli yetkililer e, daha Nisan ayında, bundan bir beş ay kadar önce e, bu savaş sırasında altı yüz civarında Kuzey Kore askerinin, Rus ordusunda çarpışan altı yüz civarında Kuzey Kore askerinin hayatını kaybettiğini söylemişti. Fakat en son açıklama, e, Güney Kore İstihbarat Teşkilatı'ndan yapılan en son açıklamada bu rakamın iki bin olduğu bildiriliyor. Yani altı yüz yerine bu sefer iki bin Kuzey Kore askerinin öldüğünü söylüyor Güney Kore İstihbarat Makamları. E, şunu söylemek gerekiyor, e, Kuzey Kore askerleri asıl olarak e, e, Ukrayna'nın geçen yıl e, bir saldırı düzenlediği Rusya'nın Kursk ilinde Ukrayna kuvvetlerine karşı çarpışmıştı. Yani e, doğrudan doğruya Rus topraklarında e, savaştılar. E, bunun özellikle altını çizmek gerekiyor. Çünkü eğer Kuzey Kore askerleri Rus işgali altında bulunan Ukrayna topraklarında Ukrayna askerlerine karşı savaşmış olsaydı bunun tabii ki e, uluslararası hukuk açısından sonuçları çok daha farklı olurdu. Kuzey Kore doğrudan doğruya bu savaşa iştirak eden bir ülke haline gelirdi. Fakat e, Rusya e, topraklarında genel olarak Ukrayna askerlerine karşı savaştırılmıştı Kuzey Kore askerleri. Bu arada Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Kuzey Kore ve İran'ın Rusya'ya özellikle İHA'lar konusunda çok büyük destek verdiğini söyledi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Rusya'nın son dönemlerde e, İHA üretiminde, e, özellikle e, silahlı insansız hava araçları üretiminde çok büyük artışın olduğunu, bunun da İran ve Kuzey Kore'nin Rusya'ya verdiği destekten kaynaklandığını ifade etti. Ve e, gerçekten bu e, geçtiğimiz gecede, geride bıraktığımız gecede Rusya hem Ukrayna'nın başkenti Kiev'e hem Kiev iline e, hem de ayrıca diğer bazı Ukrayna şehirlerine yoğun şekilde saldırılar düzenledi. Ee, Ukrayna'nın Kiev ilinin Bila Tserkva ilçesinde bir sivilin hayatını kaybettiği bildiriliyor. Ee, Rusya sınırında yer alan Sumi il merkezinde büyük yangınların çıktığı bildiriliyor. Bu da tabii ki Ukrayna'da enerji sektöründe de çöküşe neden oluyor. Ruslar son dönemlerde e, özellikle Ukrayna'daki enerji altyapısına hedef alıyor ki şimdi gecelerin uzamaya başlayacağı, elektriğe daha fazla ihtiyaç duyulacağı dönemde bu Ukrayna'da daha büyük sıkıntılara neden olacak. E, bunun dışında kara savaşları konusunda kısaca şunu söyleyebiliriz. E, Rusya büyük çaplı bir yaz taarruzuna girişmişti ve Rusya'nın başlıca amacı tabii ki müzakere masasına oturmadan önce sahada elini mümkün olduğunca kuvvetlendirmiş olmak. Çünkü eğer Donbas'ın tamamını ele geçirerek müzakere masasına oturursa Rusya'nın bu sefer Ukrayna'dan ve Batı dünyasından daha e, yoğun talepleri olacak. E, fakat şunu söylemek gerekiyor, e, Ruslar her ne kadar e, Donbas bölgesinin Donetsk ilinin güney bölgelerini tamamen ele geçirmiş olsalar da bu yaz taarruzu sonucunda e, Donbas'ın e, ve Donetsk ilinin kuzey bölgelerinde sonucun Ruslar açısından şu ana kadarki tablonun Ruslar için pek parlak olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü hem Ağustos ayında Rusların ilerleyiş hızı düştü hem de ayrıca Rusların kuşatmayı hedeflediği, kuşatmaya çalıştığı Donbas'ta son derece, yani Donetsk ilinde daha doğrusu Donetsk ilinde son derece önemli bir konumda bulunan Pokrovsk ilçe merkezinde Ukrayna kuvvetlerinin bazı noktalarda Ruslara ani kısa çaplı, küçük çaplı karşı saldırılar düzenleyerek Rusların ilerleyişini en azından şimdilik durdurdukları bildiriliyor. Fakat Ukraynalı askeri uzmanlar Rusların bölgeye yeni kuvvetler sevk etmekte olduklarını söylüyorlar ve dolayısıyla bu önümüzdeki haftalarda, yani Eylül ve Ekim aylarında, Ekim'in ortalarına kadar en azından Rusların taarruzlarını daha da şiddetlendirerek sürdüreceklerini, yani bu e, yeni başlattıkları e, taarruzda ikinci dalgaya başlayacaklarını Ukraynalı uzmanlar da söylüyorlar.
Evet, ayrıntıları Deniz Berktay aktardı.